Selam arkadaşlar. Umarız herkes iyidir, sağlıklıdır. Bugün 3 Mart 2024 arkadaşlar. Pazar günü, herkese güzel bir pazar diliyorum ağız tadıyla. Şimdi neredeyiz arkadaşlar? Kazlıçeşme. Karşıda gördüğünüz büyük bina tarihi Kazlıçeşme Ermeni Hastanesi. Evet. Konumuz o değil ama Kazlıçeşme tren istasyonundayız. Burada otobüsler, taksiler, minibüsler var. Buradan arkadaşlar yeni açılan, 6 gün önce açılan tarihi istasyonları Kazlıçeşme ve SİRKECİ arasında 8 istasyonu tek tek gezeceğiz. Orası hakkında bilgiler vereceğiz. Şimdi bakalım Kazlıçeşme'den evet, sağlı sollu iki yön var. Evet. Kolay gelsin. SİRKECİ yönüne nereden bineceğiz ücretsiz? SİRKECİ yönüne. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, SİRKECİ yönüne. Solda. Buradan mı hocam? Teşekkürler, sağ ol. Arkadaşlar yardımcı oldu. Burası biraz karışık çünkü Marmaray, evet, bilet para almadı gördüğünüz gibi. Sağdan giderseniz paralı turnikeler, Gebze, evet, yürüyen merdiven duruyor. Bakalım biz geldiğimizde çalışacak mı? Çalışmadı. Yürümeyen merdiven oldu. Biz yürüyeceğiz. Evet. Şu an Kazlıçeşme tren istasyonuna bindik. Sağdan binerseniz paralı Gebze ve Halkalı, soldan girerseniz Kazlıçeşme ve SİRKECİ yeni açılan eski banliyolu tren hatlarının yerleri oluyor. Evet. Şimdi tren burada arkadaşlar. Evet. Kazlıçeşme tren istasyonundan biniyoruz arkadaşlar. Bindik. Şöyle biraz evet, gezelim. Evet, şöyle yapalım. Evet. Kazlıçeşme tren istasyonuna sağa geçerseniz Surp Pırgiç Ermeni Hastanesi, Rum Hastanesi, Süleymaniye Doğum Evi. Sola giderseniz sahile çıkarsınız. Şurada gördüğünüz Osmanlı'nın ilk camisi. İsmini unuttum. Ondan sonra Erikli Alevi Derya var ve karakol var. Sol taraf sahil Kazlıçeşme. Evet, şu an Kazlıçeşme SİRKECİ arasındaki yeni açılan banliyö tren hattının 11 sene sonra açıldı arkadaşlar. 2013 Eylül'ünde kapanmıştı. 2024'ün geçen hafta kaçıydı ayın 28 Şubat'ta açıldı 2024. 8 durak var. Kazlıçeşme'den bindiğimize göre Kazlıçeşme'den sayalım. Kazlıçeşme, Yedikule, Koca Mustafa Paşa, Cerrahpaşa. Bu Cerrahpaşa Hastanesi daha önceden yoktu. Yeni yapıldı. Komple yeni yapıldı. Yeni Kapı, Kumkapı, Can Kurtaran SİRKECİ. Daha öncekiler hepsi vardı, bütün duraklar. Aslına uygun, dokusuna uygun. Şu gördüğünüz demirler. Burada kapıda sıkışmayalım arkadaşlar. Şu gördüğünüz yapı sırf yenilenip boyandı, elden geçirildi. Dokusuna uygun. Bir tek gördüğünüz şu yangın şeyleri kondu. Bir de şu paslanmazlar kondu. Yürüyen merdivenler kondu. Eskiden onlar yoktu. Ama dokusuna aslında uygun yapılmış. Şurada engelli kardeşlerimize yol yapılmış. O da iyi bir şey. Evet arkadaşlar. Kazlıçeşme Sirkeci'den binerseniz son durak. Buradan binerseniz ilk durak oluyor. Kazlıçeşme'den şöyle bu tarafa da gelelim arkadaşlar. Evet, Kazlıçeşme'de şöyle yapalım. Evet, şu gördüğünüz büyük bina Surp Pırgiç Ermeni Hastanesi. 200 yıllık bir hastane, çok büyük. Onun hemen arkasında Rum Hastanesi var. Bu arada trenimiz hareket etti. Onun karşısında Süleymaniye Doğum Evi var hastanesi. Onun daha aşağısında Rum Hastanesi'nin arka kapısında da tarihi bu verem poliklinikleri var. Göğüs cerrahisi, kalp damar üzerine çok. Evet, şimdi hareket ettik arkadaşlar. Şu gördüğünüz basket spor salonu. Evet, Kazlıçeşme. Evet, şimdi ilk durağımız Yedikule. Yedikule'de inip sizi Yedikule hakkında biraz bilgi vereceğim. Bir de istasyonu inceleyeceğiz. Ne yapılmış. Evet.
Bu karşı raylar metro rayları. Evet, tünele girdik arkadaşlar. Evet, surlar, Yedikule surları. Tarihi. Evet. Kazlıçeşme'den metroya da binebilirsiniz. Oradan Halkalı ve Gebze'ye gidebilirsiniz. Evet, şimdi Yedikule'de ineceğiz arkadaşlar. Size Yedikule hakkında biraz bilgi vereyim. Yedikule istasyonunu görelim. Ben de 11 sene sonra ilk defa Yedikule tren istasyonuna ayak basmış oluyorum. Arkadaşlar inerken çok dikkat edin. Şöyle göstereyim size. Şurada boşluk var. Bu az ama çoğu yerde boşluk çok oluyor. Ona çok dikkat edin lütfen. Arkadaşlar Yedikule çok tarihi bir semt. Surlarıyla, eski ahşap evleriyle gayrimüslimlerin, Ermenilerin, Rumların yaşadığı bir semt. Şurada gördüğünüz arkadaşlar sarı bina. Bu Devlet Demiryolları eski tren istasyonunun lojmanları. Burada trende çalışan personele veriliyor. Evet. Şurada gördüğünüz Yedikule surları. Biraz zoomlayayım arkadaşlar. Yedikule surları. Evet, bu arada trenimiz Sirkeci'ye kadar gidecek. Şuradan biraz bilgi vereyim arkadaşlar. Gördüğünüz binalar yeni yapıldı. Buralar hep tren tamirhaneleri, tren parça değiştirme ve lojmanlarıydı. Bakın çok lüks yapılmış ve artık kimlere kiraya mı verilmiş, satılmış mı bilemiyoruz. Ama aslında uygun yapılmış en azından. Yüksek katlar, binalar çıkılmamış. Evet, burada şu gördüğünüz binalar harabeyken diziler, filmler, çekimler, fotoğrafçılar gelirdi. Eski tren ray bakım evi, tamirhaneler, lojmanlar vardı ama lüks binalar yapılmış. Tek tesellimiz görüyorsunuz arkadaşlar. Aslında hiç bozmamışlar. Orijinaline uygun yapmışlar. O da çok sevindirici. Buraya yüksek binalar yapabilirlerdi.
25 dakika civarında bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu Kazlıçeşme SİRKECİ arasındaki treni. Fakat şöyle bir durum var. Bu daha test deneme ücretsiz ya, duruma göre onu 15 dakikaya indireceklerini söylüyorlar. Gene şurada tarihi bir su deposu var. Onu göstereyim. Evet. Tarihi Yedikule. Evet, burada da gene Yedikule tren istasyonunda tuvalet yapmışlar. Kadın erkek. Daha önceden tuvalet yoktu tabi. Evet. Yedikule tarihi. Evet, raylar hepsi yeni. Evet, bakımlı, güzel yapmışlar. Bu arada emeği geçen tüm çalışanlara Cumhurbaşkanından, bakanından, memurundan, mimar, mühendis, işçi arkadaşlar, şoför, kepçeci, bekçi hepsine çok teşekkür ediyoruz. Evet. Şu gördüğünüz arkadaşlar su deposu. Evet. Gaz depoları da var daha ileride. Gaz depolama yerleri, gazhane dedikleri. Arkadaşlar şuradan biraz bilgi vereyim. Evet, burayı yeni yaptılar, asfaltlıyorlar da. Buraya da şey yapmışlar, siz söyleyin. Ne derler o? Karavanların bekleme yeri yapmışlar. Bak karavanlar gelip burada. Şöyle göstereyim. Evet. Gerçekten tarihi dokusunu bozmadan güzel 8 tane istasyon yapmışlar. 7 istasyon zaten vardı. Bir tane Cerrahpaşa yeni yaptılar. Evet, karavanları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar, burası yeni yapılmış. Asfalt da yeni dökülmüş. Daha tadilatlar devam ediyor. Şurada gösterdim ya. Evet, karavanı olan arkadaşlar demek Yedikule'ye gelip burada, evet, karavan hayatı böyle temiz karavanlar. Evet. Burada erkek bu hiç açık, parasız. Bir bakalım arkadaşlar. O çok lüks. Evet. Paslanmaz, pırıl pırıl. Vatandaşlar lütfen bizde böyle soğuk. Lütfen buraları temiz koruyalım. Evet. Buradan kırmızı olursa dolu, mavi yeşil olursa evet temiz, çok güzel. Ama 6 ay sonra ne durumda olur bilemeyiz. Lütfen temiz koruyalım. Evet, Yedikule tren istasyonu çocukluğumuzun, gençliğimizin evet, geçtiği istasyonlar.
Evet, şu gördüğünüz arkadaşlar tavan demirler, tarihi dokusuna hepsi uygun. Tek şu lambalar yapılmış. Her şey aynı. Şu direkleri göstereyim size. Perçinleri. Muazzam işçilik. Şu çatı tahminimce 1900'lerde yapılmış. 1920'de olabilir. Ve o günden bugüne gelmiş. Muazzam bir sağlam tavan ahşap arkadaşlar. Kalaslar, kütükler boyanmış. Tabii çatı tamir edilmiş. Şurası ne diyor arkadaşlar? Personel odası girilmez. Tamam. Biz de girmiyoruz. Ofis. Buralar arkadaşlar eskiden şeydi. Kumanda odaları. Bu eski lambalar falan. Görevli odalarıydı gene. Burada gene. Evet. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler, merhabalar.
Bu bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun. Buyurun.
Efendim isminizi öğrenebilir miyiz?
Ergül Karlıca.
Efendim istasyonlar açıldı. Ne düşünüyorsunuz? Duygularınız nedir?
Vallahi ilk defa biniyorum bugün. O yüzden de şu an bir şey diyemeyeceğim.
Daha önce banliyolu trenlere biniyor muydunuz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Umarım güzel olur.
O 11 sene sonra açıldı.
Yedikule açısından da iyi olur.
11 senedir kapalıydı.
Evet, evet. Aynen öyle, doğru.
Devamlı kullanıyor musunuz bu hattı?
Hayır. Ben annem oturuyor burada.
Evet.
Anneyi ziyarete gelip gidiyorum. Onun için kullanmıyorum.
Anneye de saygılar.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Var olun.
Çok mersi.
Evet arkadaşlar, hanımefendiyle bir röportaj yaptık. Bu yangın söndürme aletleri de eskiden yok tabii. Şimdi yapılmış, gerekli bir şey. Gene burada 30.
Ben de öğrenebilir miyim? Yani nedir? Yani anket.
Ha, YouTube, ben size şimdi şey vereceğim. YouTube kanalım. YouTuber'ım ben.
Okey.
Size vereceğim. Ücretsiz izleyebilirsiniz. Takip edebilirsiniz.
Olur.
1000'e yakın videom var. Hemen geleceğim size 2 dakikada. Evet arkadaşlar, burada oturma yerleri yapmışlar. Gene doğal, güzel. Burada su mazgalları var. Gider olarak. Su basmasın diye. Burada gene engelli kardeşlerimize ve bu sarı çizgi tabi buraya geçmemek. Bu tehlike şey hem de aynı anda sarı çizgiyi geçmeyin diye. Bir de arkadaşlar binerken şu iki treni göstereceğim binerken. Çok dikkat edin, ayağınız boşluğa gelmesin. Evet. Gene burada bir bölüm var. Bakalım burası ne? Burası da gene görevli odası büyük ihtimalle. Efendim merhaba, hayırlı olsun. 2 dakika bir soru sorabilir misin? <laughs> Tamam, teşekkür ederim. Tamam. Hanımefendi kabul etmedi. Evet, Yedikule. Buradan da bekçi kulübesi var.
Evet. Böyle insanlar ücretsiz biniyor. Bir hafta daha ücretsiz olacak. Dediğim gibi tavan muazzam işçilik, perçinler, demir işçiliği, ahşap işçiliği. Evet arkadaşlar, her asansör de var. Modern camlı asansörler, içi gözüküyor, paslanmaz. Asansörlerde engelli vatandaşlarımız, yükü olanlar binebilir. Tarihi Yedikule semti görüyorsunuz. Ahşap evler. Yedikule'ye inerseniz arkadaşlar çok tarihi bir yer. Ahşap evler, Yedikule surları. Ondan sonra bu gazhane, su deposu, böyle yerleri görüp fotoğraflayabilirsiniz. Yedikule çok tarihi bir yer. Daha çok gayrimüslimlerin ve
Ama yengem bu aboneye ama
Rumların oturduğu bir semt. Tarihi dokusu bozulsa da gene koruyor. Otantik bir havası var Yedikule semtinin. Evet, bunlar da çok güzel. Palmiye ağaçları. Bilmiyorum, yeni dikilmiş gibi toprak döküyorlar, daha çalışıyorlar. Evet arkadaşlar. Şimdi tren bekliyoruz. Birazdan trene bindiğimizde görüşürüz. Yedikule tren istasyonunda treni bekliyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 16-17 dakika oldu. Genç evlatlarımız geldi. Onları abone ettik sağ olsun benim kanala.
Merhaba.
Çocuklar merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz abi.
İyiyiz abi.
İyi.
Hayat nasıl gidiyor?
Güzel.
İyi abi.
En büyüğünüz hangisi bakayım?
En büyük benim abi.
Kaç yaşındasın koçum?
Ben 17 yaşındayım abi.
Maşallah, sen 15 mi?
15.
Sen 16 mı?
Aynen abi.
<laughs> 17. Çocuklar şimdi bu tren istasyonu açıldı. Duygularınız ne? Kaç istasyon bilginiz var mı? Buyurun bakayım. En büyükten başlayalım yakışıklı.
Vallahi abi yeni açılmış. Biz de ilk defa biniyoruz. Bizim de ödevimiz var. Onu yapmaya geldik. Daha bir bilgimiz yok. Durakları çekeceğiz yani. Biz de ilk.
İlk defa mı biniyorsunuz?
Aynen.
He, ben de kendime ödev yaptım. Tek tek inip biniyorum. YouTube'a program yapıyorum. Dün de bindim. Senin duyguların ne yakışıklı?
Aa valla mutlu olduk ya. Kaç yıldır açılmıyor burası. Yeni açıldı. İlk defa bineceğim ben de.
İşinizi görecek yani.
Görecek.
Sen genç.
Ben de iş için işime yarar diyorum.
Nerede çalışıyorsun? Tamam, boş ver. Tamam canım. Çocuklar çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Eyvallah abi.
Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.
Ben de.
Evet, treni bekliyoruz arkadaşlar. Birazdan gelecek. Yedikule istasyonundayız. Değerli iki abime soru soracağım. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim, iyiyim.
Sağ olun. İsminiz neydi efendim?
Nizam Bakırcı.
Nizam Ustam, şimdi bu yeni hatlar açıldı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Duygularınız ne? Daha önceki hatlar hakkında bilgi verebilir misiniz bize?
Ya ben senelerce buradan Bakırköy'de oturuyordum da 12-13 yaşından beri gidip geliyordum bu yollardan. Çok güzeldi yeni. Burada tuvaletler vardı, yeşillik vardı, Müdür odası vardı, konduktorlar vardı. Ben ne bileyim, şimdi burada bak, yol burada, istasyon burada. Sen niye kazıyorsun, merdiven yapıyorsun, kazıyorsun, çıkarıyorsun yukarıya. Yeni millete işkence yaptırıyorlar bunlar ya.
Asansör var ama değil mi?
Abi ya asansör şimdi asansör şey değil ki.
Kul yapısı.
Kul yapısı ya. Bozulduğunu farz et. Bir yaşlı adam inip çıkamaz ki bu merdivenleri. Niye yapıyorsun bunu?
Yalnız bu üst dokular ve istasyonun bu demirleri, tahtaları orijinal değil mi? Bunlar bir tek boyanmış benim.
Yeni yapıldı. Hepsi yeni yapıldı. Orijinal değil.
Yok, bunlar yeni değil, orijinal bunlar. Şunlar orijinal. Şu puntalı var ya demirler.
Yeni yapıldı. Hepsi yeni yapıldı.
Yok, elden geçti. Bunlar o demir.
Elden geçebilir. Doğrudur, doğru. Doğrudur, doğru.
Bunlar demiri para versen bunu kimse yapamaz. Bak şunlar orijinal, orijinal. Orijinal bunlar.
Doğrudur, doğru.
Bunlar orijinal hocam.
Doğru, boyandı bu.
Ama boyandı işte, elden geçti camı, şey, tahtası, lamba kondu falan.
Bunlar orijinal. Evet. Bak, şurada bir oda vardı, soba yanıyordu. Kışın millet ısınıyordu.
Lambalar vardı böyle istasyon lambası eski tip böyle şeyler düdük çalardı şapkalı şey.
Ya, evet, evet, evet. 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 O zaman tren 25 kuruştu.
Evet efendim. Evet.
Olmaz abi öyle, olmaz.
Peki çok teşekkür ederim abi. Hayırlı olsun tekrar.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İyi günler diliyorum. Var olun.